Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Blood Money yani kanlı para oynuyoruz. Neden Şerzan yok derseniz? Çünkü Şerzan tableti mal gibi olduğu için hep çektiği videolar böyle donuyor, bozuluyor. Çarpılıyor işte, anladınız. Şimdi ben oynayacağım. Yeni oyun. Tıklayın. Bu video zaten Berat Edition'lı. İnşallah doğru okuyorumdur. Aa! Kulağım acıdı. Ne var? Hastalığın için 25.000 dolar lazım. Oha. Nereden bulacağını bilmiyorsun. He? Bir gün yolda gidiyordun ve yolda bir tane bir yer gördün. Orada bir tıklama bir dolar yazıyor. Adam çok arkadaş canlısına benziyordu. Sen de gittin oraya. Merhaba. Lan dur lan shop. Dur lan, dükkan gözükmüyor. Ya altyazı gitmiş olabilir. İnemiyorum lan. Tamam oldu. Tıklıyorum. Tıklamak diyeyim ben. Devam et diyor. Altyazı gözükmediği için özür dileriz. Lanet. Diyor ki dükkan butonuna tıkla. Tıklayamıyorum. Tıkladım. Bu ne? Bir şey aldım. Tüy. Tüy aldım. Aa, iki şey tıklamamı sağlıyor. Oğlum ben 25.000 dolar yapamam ki ben bununla. Bak nah yaparım valla. Bunda çok iyisin diyor. Tamam. Telefon ekranını kayacağım artık. Du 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 dananina. Du. Dur diyor. Dur diyor lan. Dur, şaka yapıyorum, devam et. 500 dolar mı? İndiremiyorum aşağıya.
Bir şey dedi de yanlışlıkla tıkladım herhalde. Hadi 500 dolar. Hadi 500 dolar. Aha. Durun bir. Kulaklığı kapatacağım. Öf. Tamam. Normal oynamak istiyorum kulaklık. Vallahi bir saatte kulaklık takıyordum ha. Tamam, dükkanda yeni bir şey geldi. O ne? Sopa mı? Aldım bir şey. Needle. İğne diyor lan.
Oh, hey, you got a needle.
Sen iğne mi aldın?
<laughs> Let's see how this goes. <laughs> Ouch, okay. It's not exactly tickling anymore, but
Ne oldu lan? Acıyor diyor. Tıklayacağım, bana ne? Abi ne yapayım? Oyunda böyle bir şey.
wow, you're really pushing through my pain barrier here. <laughs>
Anlamadım valla. O kadar İngilizcem yok yani. 14 yaşında gidiyorum ya. Bu adam kaç yaşında ya?
I admire your dedication.
Ne mi ne?
Sure, let's.
Bana ne lan, tıklayacağım illa. İzleyicinin canı sıkılıyor. Bekleyin bir. A A A
I just remember I'm in here too, but keep clicking. You're doing great, I think.
700'e kadar geldim de adam <laughs> yanlışlıkla yaraladım. Devam ki. Hadi lan, hadi bir. Hadi bir bine ulaşıyormuşuz. Ulaştık bile lan.
Ow, this isn't really fun anymore.
Hayal market. Yeter mi? Kaç dolar? Alamıyorum ya. Doğu paya gelene kadar bekleyin.
Maybe we should take a break and try something else. Like,
Belki başka bir şey kullanabilirsin diyor. Hadi yaklaşın. Abi Cookie Clicker oynasam daha iyi miydi? Büyük anne canavar oluyordu. Büyük anne sonunda da büyük anne. Aha.
I guess you're the player, so you call the shots.
Aha geldik.
Keep going if you think you can handle it.
Tamam. Bu ne? Çekiç. Ananı diğer ne?
That's, oh! You bought a hammer?
Evet, çekiç aldım.
What are you gonna do with that? Look, I know we've had our fun with the needle, but you don't actually want to, I mean, you wouldn't, right?
İğneden daha kötü, evet.
Ah! Oh, God! That's not what I meant!
Abu, ne yaptım? Gece rüyalarıma girmesin değil mi la?
You're not actually gonna keep using that, are you?
Adamın tam yüzünü kullandım.
Tell me you're not gonna use that!
Ya ulan kendimizi şey olarak düşünüyorum bak. Böyle bir adam düşün, tamam, böyle bembeyaz. Böyle yüzünde de böyle gülücük var, tamam. Öyle düşünüyorum kendimizi.
You're just testing it out. That's all, right?
Oo daha iyi baya.
Stop! This isn't funny anymore!
Ya bir acıma duygusu oldu bende ya. İçimde bir acıma duygusu var şu an.
That's enough!
Alt yazıyı göremiyorsunuz, özür dilerim vallahi.
You're scaring me, okay?
Bunun adı Harvey. Yok, bunun adı Hayi Hayi. Her şey. Yafadan tayfadaki ayı bu. Tamam, buna Hayi diyeceğiz artık. İstanbul'un bir yakı.
Please, I'm begging you stop. This isn't a game.
Durmayacağım lan. Dur. Dur diyor bir de. Başlayacağım. Şimdi durmana da başlayacağım. Delirttin beni lan. Hayır, beni delirttin lan. Buna da artık Hayi. Videonun adını yazsın. Tamam.
Each hit, each one feels so real.
Ananı adamı lan yeni fark ediyorum da adamın dişini kırmışım.
What's happening to me?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Acıma duygusu hissetmeyi istemiyorum da içimde bir acıma oluyor ya. Bismillah. Yani bu niye acıyorum lan? Bunu oynayan her kişi yaptı yani. Acımıyorum. Acımıyorum. Markete ne zaman yeni uğraşıyoruz?
God! Can we please go back to the feather?
Market, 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 market.
Heck, even the needle!
<laughs> Adam iğne mi dedi? İğneden daha beter olmasın dedi herhalde. Aa, makas aldım.
What did you just purchase? Scissors?
Bana ne yapmasaydın?
Oh, no, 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 no!
Suç senin oğlum, sen niye?
Please, please tell me you're not going to use those on me. That's a big no-no, buddy!
Arkadaşlar. Ula bu her şeyin hayvanın suçu değil mi lan? Bunu yapan gerizekalı mı? Aa.
Ah!
Oo. Bunu küçük izleyen kardeşlerimiz yoktur lütfen.
What the hell? My eye! Oh, God, my eye!
Abu adamın gözünü götürdüm.
You're a monster!
Oğlum bunu izleyen varsa travma yaşamıştı küçük yaşta.
What the hell is wrong with you? How could you?
Bana ne lan?
How could you be so cool?
Oğlum yakışıklı oldun ama ha.
You've disfigured me!
Ben bir canavarım artık.
I trusted you!
Yeah. <laughs>
I know this is...
Ben çöp adam. Benim. Bana ne?
<laughs> You're really gonna keep doing this, aren't you?
Artık büyük yaşta videoları ben mi çekeceğim ya? Şerzan'a sorayım bir. Hadi devam ki. Bir de yatakta oynuyor şu an.
Look, this isn't harmless click.
Hatta yanımda tavşan oyuncağı var şu an. Pembeli hem de. Ya neden kız kardeşi pembe seviyorsun? Tıklayalım. Bu kadar kolay geldi mi hatırlamıyorum ha. Ulan hainin de gözü gitti ya. Hain diyeceğim artık ona.
God damn it, do you think I'm just some toy for you to play with?
Ne mi? Anlamadım ki. İngilizcem o kadar gelişmiş değil abi. Vallahi anlamıyorum sen dinleri. Do you speak Turkish? Hey iki ayaklı. Do you speak Türkçe?
I have
Delirttin beni, ben delirttim aynen. Hadi yeni eşya istiyorum. Ha. Sonunda ne? Bu sefer iki eşyamız da bakayım. Bu ne lan? Matematik mi yazıyor?
Match? What, are you gonna set me on fire?
Bir şey aldım lan.
That's it, I've had enough!
Süt kaşıyıcı aldım herhalde.
Look, I'm sorry if I've been a bit over dramatic, but this is where you win, okay? You're the best clicker ever, that I'll play.
Kazandım mı?
Just stop.
Bana ne ya?
What have you done? Oh God, it burns!
Adamın boynuzu mu çıktı?
Ah, my clothes!
Çıkmamış.
Help me! Get it off! Get it off me! Why? Just what have I done to you?
Çocuklar travma yaşattım oğlum.
Please, no more. I'll give you anything. I've got friends, family.
Ne yapayım, oyunun amacı bu. Vallahi üzgünüm. Oyunun amacı bu maalesef.
I could give you a bonus. Yeah.
Ne vereceksin?
Actually, I'll give you all the money in the booth. Just...
Daha çok para verecekmiş diyor. Bir de arkada ne çalıyor? Sesini diyeyim lan. Bir şey çalıyor oğlum.
No, don't you want this money?
Süt kaşıyıcıyla dövüyorum adamı. Du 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 dananina. Bir dakika kalmak. Bunlar da bari. Ne oldu?
Please, just stop.
4000'e gelmişim. Bana ne alamıyorum. Gözüm tavşan nerede?
Why won't you stop?
Şerzan geldi. Şerzan vallahi bak bunu küçük yaşta kişiyle izletemem ha. Adamın gözünü koparmış olabilirim. Harbi bak.
Tamam.
I'm sorry. Okay?
Ben o zaman 9 yaşlı olarak gidiyorum.
Ya yok yani o kadar korkunç bir şey desem. Aa çok iyi yalan söylüyorum. Diğerler mi ya? Başlayalım hadi. Dananina. Du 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 du. Dananina. Du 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 du.
My life is worth more than this game.
İki parmağımla tıklıyorum şu an ha.
Please have mercy on me.
Ne aldım?
Bıçak mı lan o? Ananı harbi bıçak. Keseceğim artık seni.
I'm not, you god damn it!
Duymuyorum.
Oh my god, oh my god, oh my god, I don't deserve any of this! Look at that, fuck!
Vallahi üzgün. Abo!
You sadistic bastard! Fine then.
Bismillah.
Have your sick.
Keseceğim artık, dayanamıyorum.
Please, I can't take. Just kill
Şimdi kesesim geldi ya tipi. Acımam. Acımıyorum.
fuck. You know, I think I figured exactly. You realize that the more pain.
Bu sadece bir oyun ya.
Serves me right for trying to do some good in the world, huh? There's no good deed.
Vallahi bak bunu görüp aynısını yapmayın abilerine.
Tell you something.
Sonra bak suçlu biz oluyoruz.
You were never saving up for that.
Bismillah.
Do you feel good about yourself now? Look at what you've got.
Vallahi sansür koymayı bilmiyorum o yüzden. Ben ne? Şimdi çok kötü bir şey oldu ya. Gülüyor mu bana? Vallahi gülüyor.
I bet you'd be
Vallahi gülüyor lan. Diğer ağzından oynuyor.
too much.
Ağzının diğer tarafından oynuyor.
<laughs> Yeah. Because you know what you did.
Sana bir şaka söyleyeyim mi?
I bet you're so comfortable sitting in that chair now, clicking away on that little mouse.
Bir adam pencereden Barbie ile atlamış, ölmemiş. Neden? Çünkü Barbie ile her şey mümkün.
You're in full.
Vallahi hani reklamlarda diyor ya, Barbie ile her şey de mümkün. Evet, dünyayı fethetmek de mümkün.
Oh, you just
Ses niye gitti? Allah belanı vermesin. Ses gitti. Jumpscare mi var? <gasps> Arkadaşlar jumpscare varmış vallahi.
psych. You think you're really in control. You've gone too far.
Benim kellemi tutuyor. Kafamı tutma.
Let's see how much you like it on the table. Click like your fucking life depends on it.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Allah bekle. Oyunum telefon bozuldu. Bir şey oldu. Nasıl? Nasıl öldü? Aga vallahi bak şöyle telefonu kıracak kadar bastım yani. Yok oynamıyorum ya. Hileci bir oyun. Arkadaşlar görüşürüz. Beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone de olabilirsiniz. Bay bay.